Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir havalı tabanca modeliyle daha karşınızdayız. Her zaman bize soruyordunuz, bu Desert Eagle'ın 4.5 mm atanı var mı? KWC yeni modeli Türkiye'ye yeni geldi en azından diyebiliriz. 4.5 mm çelik bilye atan Desert Eagle, namı değer Çöl Kartalı, Miroğlu'nun tabancası olarak da bilinir. Hemen kutu açılışını yaptık. Modeli size göstereyim. Biraz tactical olarak tasarlanmış diyebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten iri bir model orijinali de. Bu da aynen o şekilde. Elimi tamamen kapatmıyor bile kabzası diyebilirim. Ucunda şöyle bir alev gizleyeni var. Üst tarafta da rayı, alt tarafta da Picatinny rayı mevcut. Bu tabancanın en sevilecek özelliklerinden bir tanesi de full otomatik seri atan bir tabanca olarak tasarlamış. Buradan modlarını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Emniyeti aktif. Dediğim gibi CO2 tüple çalışıyor. 4.5 mm çelik bilye atıyor ve full otomatik olarak atabiliyor. Şöyle kızağa çekelim. Tabii emniyeti kapattık. Açalım. Sesi duydunuz. Oldukça güzel tasarlanmış. Biliyorsunuz bu modelin hayranları çok. Şarjörü de çıkarayım. Şarjörü de oldukça iri. İri bir tabanca. 1 kilo 125 gram ağırlığa sahip. Yaklaşık 15-16 BB kapasitesi var zannedersem. Hemen bakalım. Evet, 15 BB alabiliyor ve çıkış hızı 115 metre bölü saniye. Blowback mevcut. Hop-up sistemi var yine KWC'nin tüm tabancalarında olduğu gibi. Güzel bir tabanca olmuş. Biz beğendik. Çıkış hızı da oldukça ideal. Üst kızak tamamen metal arkadaşlar. Alt kısım polimer. Zaten alt kısmında metal olsa bu tabancayı tutmakta zorlanılır diyebilirim. Çünkü şarjör metal. Taktığınızda ki ağırlık 1 kiloyu geçiyor. Bir de altı da full metal olsa dediğim gibi oldukça ağır olur. Ağırlığı ideal. Kabza kısmını çok beğendim ben. Böyle soft bir havası var. Elden kaymaz baktığınız zaman. Onun dışında siz nasıl bulduğunuz tabancayı lütfen yorumlarda belirtin. Sitemiz beyav.net'ten diğer modellerle incelemesini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.